Şu anda Kılıçdaroğlu'nun kendisinden ziyade, tabii ki kendisi ama onun yürüttüğü ve 31 Mart'ta bayağı başarılı olduğunu da gördüğümüz strateji. Bununla ilgili bir sorun var. Ve bu stratejiyi zayıflatacak her türlü şey, her türlü adım, çıkış e, iktidar tarafından e, en azından beğeniyle karşılanacak. Önleri açılmak istenecek e, bu onların bu hareketlerin iktidar tarafından kurdurulduğu vesaire e, söylemek haksızlık olur ama iktidarın bundan gayet memnun olduğu da muhakkak yani şöyle bir düşüncenin iktidarın e, temsilcileri tarafından şöyle bir düşüncenin asla söz konusu olduğu kanısında değilim ya işte ne güzel Kemal Kılıçdaroğluyla biz gidiyorduk ama Muharrem gerçekten e, olayı ya da Mustafa Sarıgül ya da bir başkası e, olayı ele geçirirse bunlar bizim iktidarımızı tehdit eder gibi bir yaklaşımları oldukları kanısında değilim.